Yayınlandığı döneme damga vuran ‘Yılan Hikayesi’ adlı diziyle oyunculuk kariyerine başlayan Erkan Kolçak Köstendil, son olarak Show TV'de yayınlanan Ay Yapım imzalı ‘Çukur’ dizisinde rol almıştı. Dizide oynadığı ‘Vartolu Saadettin’ karakteriyle izleyicide iz bırakan oyuncu Köstendil, baba olduktan sonra ekranlara ara vermişti. Başarılı oyuncu Köstendil'in 2 yılın ardından izleyici karşısına çıkacağı proje belli oldu. Başarılı oyuncu Köstendil, TRT1'in yayınlandığı güne damga vuran dizisi ‘Teşkilat'tan ayrılan Deniz Baysal Yurtçu'nun yeni projesi için masaya oturdu. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Show TV'nin yeni sezonda ekrana getireceği Ay Yapım imzalı ‘Ne Gemiler Yaktım’ dizisinde Deniz Baysal ve Devrim Özkan'a eşlik edecek erkek başroller için görüşmeler başladı. Görüşmeler sürerken Deniz Baysal'ın Erkan Kolçak Köstendil'le takipleşmesi dikkat çekmişti. Oyuncu Köstendil'in dizide başkomiser Toprak rolü için anlaşma aşamasında olduğu öğrenildi. Öte yandan dizinin diğer erkek başrol karakteri Rutkay için de Buğra Gülsoy ile görüşülüyor.